Kıymetli basın mensuplarımız, Akbıyık ve çevre mahallelerimizin çok değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, bu akşam bölge halkı için bugün çok önemli bir konu için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Geçtiğimiz günlerde e, öğrendik ki Akbıyık mahallemizde katı atık yakma e, ile birlikte bir biyokütle enerji santrali yapılması planlanılıyor. Maalesef bu katı atık yakma tesisi izin alınırken, yapılırken hiçbir çevre sakininin haberi olmadığını öğrenmiş bulunmaktayız. Biyokütle enerji santralleri, yani biyogaz enerji santrallerinin çevreye ve insan sağlığına olan zararları bilimsel olarak kanıtlandığını tüm Türkiye ve dünya biliyor. Geçtiğimiz yıllarda yine Büyükorhan Karaağız köyünde, yine Samsun'da Çarşamba ilçesinde yapılması planlanan biyokütle enerji santralleri insan sağlığına ve çevre sağlığına zararlarından dolayı mahkeme kararlarıyla iptal edilmişti. Bugün e, görüyoruz ki Yenişehir'in bu verimli tarım arazilerinde de bir biyokütle enerji santrali yapılması planlanıyor. E, minimum günde doksan beş ton yakıt e, katı atığın yakılacağı bir tesisten bahsediliyor. E, hayvan dışkısı, pisliği ve tarımsal ürünlerin yakılacağı resmi olarak belirtilse de bu tür tesisler işleme başladıktan sonra maalesef kontrolünün mümkün olmadığı herkes tarafından biliniyor. Günde doksan beş ton atık demek yılda otuz beş bin ton atığa eşdeğer geliyor ve burada e, yılda bu köy yollarında e, yılda yaklaşık dört bin kamyon e, burada maalesef e, sirkülasyonu e, sağlanacak e, ve ciddi anlamda da çevre ve insan sağlığı ile ilgili sıkıntı var. E, burada çevre mahalle muhtarlarımız burada, yine mahalle sakinlerimiz burada, kadınlarımız burada, evlatlarımız burada. Burada halkımız kesinlikle enerji santrallerine, çevreye yararlı olan, insan sağlığına yararlı olan e, enerji santrallerine karşı olmadığını özellikle ifade etmek istiyoruz. Yani e, şu an yaklaşık bir buçuk yıl önce Akbıyık Mahallesi'ne bin sekiz yüz metre, Orhaniye Mahallesi'ne bin sekiz yüz metre, yine Osmaniye ve Çiçeközü mahallelerine iki buçuk kilometre mesafede bir e, hazine arazisini, yetmiş iki dönümlük bir hazine arazisi maalesef hiçbir bölge halkına sorulmadan e, bir şirkete resmen e, verilmiş. E, ve bu şirket de orada gerekli izinleri almış. doksan beş ton, günde doksan beş ton e, Bir katı atık yakmak suretiyle çevre etkisel değerlendirme yani ÇED raporundan da muaf tutmuş. Bursa Valiliği kendisine izin vermiş bu şirketin. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığı da bir ön lisans vermiş. E P D K, Enerji Piyasası Kurumu bir e, ön lisans vermiş. Tabii burada çevre halkının e, bundan da bilgisi yok. Bu anlamda yine bir araya gelindi e, ve buna böyle bir şeyin zararlı olduğuna dair e, bilgi verilmek için bir araya gelildi. Dediğimiz gibi köylülerimiz e, ve bizler güneş enerji santrallerine ya da bir rüzgar enerji santrallerine e, karşı değiliz. Ama bu tür efendim e, sistemlerin e, çok e, zararlı olacağını biliyoruz. Bu anlamda da e, bir duruş sergilemek için hep beraber bir aradayız. Zararları saymakla bitmez. Hava kirliliğinden tutun insan sağlığına çok ciddi zararları var. Bunu e, Akademik Odalar Birliği'nden burada ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Onlar size detaylı bilgileri elbette verecekler. Ama ben önce e, sözü Akbıyık e, mahallemizin e, değerli başkanı, e, değerli muhtarı Sayın Mehmet Çakır'a e, sözü vermek istiyorum.
Sayın siyasi partileri, sayın muhtarlarımız, sayın basın mensupları, sayın komşu köy sakinleri ve de Akbıyıklar. Ben Akbıyık Muhtarı Mehmet Çakır. Toplantımıza vakit ayırıp katıldığınız için teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Bugün burada toplantı düzenlememizin sebebi köyümüzün sınırları içerisinde üç yüz yetmiş beş ada on iki parselde yapılması düşünülen biyokütle enerji santralı hakkında sizleri bilgilendirmekteyiz. Akbıyık Orhaniye, Osmaniye ve de Çiçeközü'ne ortalama aynı mesafede bulunan parsel üzerinde kurulacak tesisin olumlu veya olumsuz sonuçları dört köyümüzü etkileyecektir. Daha önce düzenlediğimiz toplantıda firma temsilcileri ile birlikte Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı Bursa Şube yetkilileri bilgilendirme yapmış bulunmaktadırlar. Yapılan bilgilendirmelere tesisin aynı Karacabey Sütaş tesislerin yanında evlere altı metre mesafede aktif olduğunu ve gidip örneği incelememizi, oradaki sakinlerle görüşmemizi faydası ve zararı hakkında bilgi alınmamızı tavsiye ettiler. Düşünülen tesisin ham maddesi hayvan gübresi, mısır ve buğday sapları, atıkları ve benzerleridir. Bu tesisin amacı atıkların içinde gazı tesiste işleyerek elektrik enerjisine dönüştürmek ve ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Ayrıca elde edilen atıkların gübre olarak çiftçiye dağıtılıp ürünlerde verimliliği arttırmak diye özetlenmiştir. Fakat bu tesisin buğdaya ve doğaya ve dört köyümüze zararı dokunacak bir tesis olduğunu düşünmemiz halinde kanunlara çevre, çerçevesinde hep birlikte güçlerimizi birleştirerek tepkimizi göstermekteyiz.
Bunun faydasını ve zararını tarafsız bir şekilde siyasi rant gözetmeden gerçek vatansever akademisyenler tarafından çalışma yapılmasını ve sonucuna göre hareket etmemizi tavsiye ediyorum. Dört köyün muhtarları ile birlikte Uludağ Üniversitesi'nin ilgili bölümlerinden destek almak için ortak hareket etmesini teklif ediyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Bizim tabii burada bulunmamızın nedeni öncelikle anayasanın elli altıncı maddesine göre e, aynen söylendiği gibi okuyorum. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Öncelikle e, bu hükme binaen buradayız. E, ikinci olarak Türk e, Mimar Mühendis e, ve Şehir Plancılarının Odalar Birliği'nin e, kendi altı bin iki yüz otuz beş sayılı yasasına göre de e, bunun üç ve altıncı maddelerine göre de kamunun ve ülkenin çıkarlarının korunmasında, yurdun doğal kaynaklarının bulunmasında, korunmasında ve işletilmesinde, çevre ve tarihi değerlerin ve kültürel mirasın korunmasında, arttırılmasında, ülkenin sanatsal ve teknik kalkınmasında gerekli gördüğü tüm girişim ve etkinliklerde bulunma e, görevimiz mevcut. Şimdi burada e, e, çevre etki değerlendirme e, raporuna tabi olmadığı için e, geçen süre zarfında ilgili firma e, müracaatlarını yapmış ve sonuçta e, bu işin e, kuruluş ve e, işletilme e, usulüne uygun şekilde yürütmüş ve ilçe, ilçe belediye başkanlığına bu görev verilmiş. E, ilçe belediye başkanlığı meclisinde bu konunun onaylanması gerekiyor. Sonuç olarak e, böyle bir tesis burada tesis, yani sonuçta kurulacak ve işletilecek. Ancak e, raporun incelenmesi sonucu biz e, görmedik tabii tesisi ama raporu inceledik detaylı bir şekilde. E, gördüğümüz bir kere yatırım yetersizliği var. E, öncelikle e, tek bir e, malzeme yok, birçok malzeme var ve bunların e, detaylı önce pilot çalışmalarının yapılması gerekiyor. Bunun için de bir laboratuvar gerekiyor. Laboratuvar tesisi gibi bir şey yok e, tesisin içinde. E, ikinci olarak E, yine tek bir e, reaktör içinde üç ayrı reaksiyon birbirini etkileyerek gelişecek bir konu bu. Bunların birbirini olumsuz etkilemeleri söz konusu. Dolayısıyla son derece verimi düşük bir gaz çıkışı olacak. Gaz bizim bildiğimiz e, doğal gaz niteliğinde ama tam olarak kompozisyonu da o değil. Dolayısıyla çıkacak kükürt dioksit veya H iki S gibi gazların e, sıyrılması, ayıklanması, nemin e, ayrılması gerekiyor. Bu ayırma işlemlerinde de yetersizlikler görüyoruz. En sonunda e, us, yani e, işlemin sonunda e, ortaya çıkacak katı gaz ve sıvı atıklar var. Bunların bertaraf edilmesinde de problemler görüyoruz. Bu nedenle daha önce de bu köye geldik, bilgilendirme de yaptık. E, bunlar bu şekilde anlatılmadı dendi bize. E, biz gerçek neyse onu söylemeye çalıştık köylülerimize. Durum budur. E, köylülerimizin kararı herhalde e, bu tesisin yapılmaması yönünde. Biz de onların yanındayız, destekliyoruz. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, şimdi de Sami Hocam'ı e, birkaç söz söylemek için C H P adına davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkan Vekili olarak biz de bu tesisin yapımına e, şiddetle karşıyız. Daha önce de Yenişehir'de katı atık yakıt tesisi kurulmak istendi. Bu püskürtüldü. Yenişehir Ovası Yenişehirlilere bırakılmayacak kadar emperyalistler tarafından önemli bir ovadır. Önemli, önemli bir bölgedir. Osmanlı'nın kurulduğu e, bölgelerdir buralar. E, atalarımızın izi vardır. E, bu toprakları emperyalizme, e, çıkarcılara teslim etmeyeceğiz. Bakın Yenişehir Ovası dört bir o köşeden kuşatılmak isteniyor. Burcu'nda çimento fabrikası, Kirazlıyayla'da maden e, çıkarma a, tesisi, e, kuzeyde de Akbıyık bu yakıt e, tesisi, dünyanın e, gıda krizine girdiği bir dönemde e, şu ovanın bitmesi gelirken sağlı sollu gördük şu ceviz başkenti olacak yere. Bu tesis hiç yakışmıyor. Şiddetle karşıyız. Sonuna kadar sizlerle beraberiz. Teşekkür ederim.
Değerli başkanlarım, değerli muhtarlarım, öncelikle bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Burada toplanmamızın sebebi biyokitle Enerji santralinin kurulmasıyla ilgili biz Bursa Barosu olarak e, tüm çevreyi ilgilendiren e, tüm hukuk e, çerçevesindeki konuları takip etmek üzere sizlerin yanınızdayız. E, biz Kirazlıyayla da biliyorsunuz maden kurulmak istendi. Daha şu anda yavaş yavaş çalışmaya başlandı ama e, gördüğünüz gibi İznik, İznik Gölü kurumaya yüz tuttu ve e, Yenişehir Ovası'nı bu şekilde e, buradan çıkan sularla sulanmaya başlandı. Burası bu şekilde e, katlediliyor. Gene kuzeyinde Akbıyık'ta gene bir faaliyet yürütülüyor. Biz bunların hukuki mücadelelerini takip etmek üzere e, yanınızdayız. E, biz bunu bir dernek vasıtasıyla, derneğin bize vereceği e, vekaletlerle yürüteceğiz. E, her zaman yanınızda olacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Avukat Sayın Osman Atalay Akman'a teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Ee, ve yine bugün aramızda sadece Bursa ve Yenişehir'de değil, tüm Türkiye'de çevreyle ilgili sorunlarda e, ön alan ve mücadele eden bir arkadaşımızı davet etmek istiyorum. Doğader'in kıymetli temsilcisi Sayın Murat Demir. Buyurun efendim.
Evet, herkese merhaba. Bu bizim Yenişehir'e ilk gelişimiz değil. Biz on sekiz yıldır Doğader olarak Bursa'nın birçok bölgesinde doğayı, çevreyi, yaşamı korumak için mücadele ediyoruz. Yenişehir'de de birçok mücadele verdik, birçoğunda kazandık. Hemen şurada Derbent'te Derbent'in ve Mecidiyeköy'ün sularını yok edecek madencilik faaliyetini, suları engel, yok etmesini engelledik. Marmaracık Köyü'nde yine doğaya ve çevreye zarar verecek bir faaliyeti engelledik. Yine az önce e, hocamızın ifade ettiği gibi Yenişehir'de tehlikeli atık tesisi kurulmak isteniyordu. Bizlerin de katkılarıyla bu bertaraf edildi. Burcu'nda doğayı kirletecek e, çimento fabrikası kurulacaktı. Bunu engel. Niye engelliyoruz? Onu sormak lazım. Engelliyoruz çünkü bu kurulacak tesisler doğaya, çevreye ve insan sağlığına zararlı olduğu için engelliyoruz.
Zehir solumak istemiyoruz. Zehir solumak istemiyoruz.
Şimdi konuşmacılar ifade etti. Kimya mühendisi hocamız, Vedat hocamız teknik olarak anlattı bir şeyleri. Yani çıkacak gazların çalışma tarzını anlattı. Teknik konular olduğu için biraz teferruatlı, biraz karışık gibi gelebilir. Ama şöyle bir gerçek var. Bakın burada horoz sesleri var. Tertemiz bir hava var. Tertemiz bir toprak var. Temiz bir su var. Şimdi tercihimizi neden yana yapacağız?
Sağlıklı, temiz bir çevrede, temiz, güzel bir köyde yaşamaktan yana mı yapacağız? Yoksa bilmediğimiz, tanımadığımız Ankara'dan alınan kararlarla, onaylarla bir şirketin burada bu sizin yaşantınızı kirletecek bir firmanın faaliyetini mi tercih edeceğiz? Bu tercih sizin. Sizin. Yani o şirketi mi tercih edeceksiniz? Bu çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini mi tercih edeceksiniz? Evet, bizler Doğader olarak, çevreciler olarak Türkiye'nin her yerinde ve Bursa'da doğayı, çevreyi ve geleceğimizi korumak için mücadele ediyoruz. Biz kimsenin karşısında, kimsenin yanında değiliz. Bizim tek yanında olduğumuz şey çevre ve doğa ve insan sağlığı ve geleceğimiz. O yüzden burada Ankara'da birileri ihaleyle, burada harita üzerinden, burada size ait olan toprakları peşkeş çekmişler. Fabrikanın yapılacağı tesisteki arazi kimin? Sizin değil miydi onlar? E kime sordular o arazi, araziyi verirken ona? Size sordular mı? Bir Allah'ın kulu gelip de size biz burada bu tesisi yapacağız, müsaade ediyor musunuz diye sordular mı? O zaman biz de buradan diyoruz ki biz köyümüzde zehir fabrikası istemiyoruz.
Toprağıma, suyuma, havama dokunma. Toprağıma, suyuma, havama dokunma. Toprağıma, suyuma, havama dokunma.
Evet, bugün buradayız. Maalesef ki Türkiye'de böyle sokağa çıkmadan, tepkimizi ifade etmeden anlatamıyoruz derdimizi. Ercan Başkan muhtarlarımızla, dernek başkanlığıyla çeşitli yerlere dilekçeler verdi. İmzalar toplanıyor. Biz isteriz ki bu dilekçelerle çözülsün bu. Ama maalesef ki maalesef dilekçelerle değil, sizlerin kendi yaşam alanlarınıza, köyünüze, toprağınıza, havanıza, suyunuza, geleceğinize sahip çıkarak anca bu sorunlar aşılıyor. Onun da yolu maalesef ki sokağa çıkmaktan, etkinlikler yapmaktan, bunun farkına vardırmaktan, karar vericileri etkilemekten geçiyor. Biz ister miydik pazar günü çıkıp buraya gelmek? Sizler pazar günü evinizde dinlenmeniz varken, çocuklarınıza vakit geçirmek varken, bakın sokağa, meydanlara çıkmışız, derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ama şunu herkes iyi bilsin ki biz derdimizi anlatmaya meydana çıktıysak bu işi sonuçlandırana kadar da bu işin takipçisi oluruz. Ama siz bu işin takipçisi olursanız, siz köyünüze, toprağınıza, suyunuza, yaşantınıza, doğanıza, çevrenize sahip çıkarsanız biz de Doğader olarak en başından en sonuna kadar bütün bilgi ve birikimimizle, bütün gücümüzle sizinle birlikte olmaya varız diyoruz.
Bu bir başlangıç. İlk, ilk kez yan yana geliyoruz. Burada Harun abimiz var. Medyadan Kirazlıyayla sürecini çok iyi takip etmiştir kendisi. Bilir. Onlar da ilk yan yana geldiğinde sizin gibilerdi. Slogan atmayı e, nasıl atılacağım? Çünkü bizler, e, sizler köyünüzde, evinizde, yaşa, huzur içerisinde yaşayan insanlarsınız. Evet, burada teyzelerimize, Türkiye'nin birçok yerinde, Bursa'da da olduğu gibi birçok yerinde hacı amcalarımıza, hacı teyzelerimize, büyüklerimize, ablalarımıza, küçücük çocuklarımıza slogan atmayı öğretiyor bunlar bize. Bunlar bize slogan atmayı öğretti artık. O yüzden de biz de ta Ankara'ya, Bursa'yı, Yenişehir'i etkileyecek sloganlar atacağız hep birlikte. Hep birlikte diyeceğiz ki zehir solumak istemiyoruz. Zehir solumak istemiyoruz.
Çevre köy muhtarları hepsinize teşekkür ediyoruz. Gelip bize destek verdiğiniz için. Köylülerimiz hepsimiz bu santralın yapılmasına karşıyız. Mücadele etmek için muhtarlarımız da, halkımız da bunlara mücadele edeceğiz. Herkes bunlara sahip çıkıp desteklemesini rica ediyoruz yani. İşim vardı, gelemedim, gidemedim, bunlara mazeret uydurulmasın ki biz de bu şeylerin arkasında koşturup sahip çıkabilelim. Ne kadar etki yapabilirseniz, kalabalık olabilirseniz biz de mücadelemizde başarılı oluruz. Ama o benim işim var, gelemedim, bu işim var, gelemem derse hiçbir şeye muvaffak olamayız. Bir de mesela demiş ki doksan beş ton yakıt yakacağız. Bunun yüz tona, yüz yirmi tona çıktığını kesinlikle kimse denetleyemeyecek. Kirlilik ÇED raporu alamamış, ne, almıyormuş. Neden? Ben diyormuş doksan beş tona işleyeceğim. Yarın yüz yirmi ton, yüz elli ton işledi, kirletti. Kim bunu denetleyebilecek? Sorumlusu kim olacak? Bugün en yakın örneği bizim Boğazkez Barajı. Koca suyumuz. Bugün otuz kırk sene önce balık tutuluyordu. Sularımız temizdi. Bunların yarın hepsi bize kirlilik olarak dönecek yani. Ben herkese saygılar sunarım. Teşekkür ediyorum.